İmam Muhammed Bakır aleyhisselam, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Yüce Allah şöyle buyuruyor: Vereceğim sevaplar ümidiyle bana ibadet edenler, ibadetlerine güvenmesinler. Kuşkusuz bütün hayatları boyunca büyük sıkıntılara katlanarak bana ibadet edecek olsalar bile yine de kusurludurlar ve bana layıkıyla ibadet etmiş sayılmazlar ve benden bekledikleri cennet nimetleri, yüce makamlar ve bana yakın olmayı hak etmiş olmazlar. Ancak benim rahmetime güvensinler, benim ihsanıma ve cömertliliğime ümit bağlasınlar ve bana hüsnü zan besleyerek kalplerini sakin tutsunlar. Onlar böyle olursa rahmetimle onları kuşatacağım. Onlara karşı affedici olacağım ve affedilmiş olmanın hazzını onlara tattıracağım. Kuşkusuz ben bağışlayan ve esirgeyen Rabbim ve kendimi de bu adla adlandırmışım. Yine İmam Muhammed Bakır aleyhisselamın şöyle buyurduğu nakledilmiştir. Hazreti Ali aleyhisselamın kitabında şöyle yazıldığını gördüm. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve alihi minberin üzerinde hutbe okuyarak şöyle buyurdular. Ondan başka ilah olmayan Allah'a andolsun ki hangi kula dünya ve ahiret hayrı verilmişse Allah'a karşı hüsnü zan beslemesinden, ona ümit beslemesinden, güzel ahlaklı olmasından ve müminlerin arkasından konuşmamasından ötürü verilmiştir. Ondan başka ilah olmayan Allah'a ant olsun ki, Yüce Allah hiçbir kulu tövbe edip mağfiret dilemesinden sonra azap etmez. Ancak kendisine karşı kötü zanlı olan, kendisine ümit beslemekte kusurlu olan, kötü ahlaklı olan ve müminlerin arkasından konuşan hariç. Ondan başka ilah olmayan Allah'a andolsun ki, mümin kul Allah'a hüsnü zanlı olursa, mutlaka Yüce Allah da o mümin kulunun zannının yanında olur. Zira Yüce Allah kerem sahibidir. Bütün hayırlar O'nun elindedir ve mümin kulunu kendisine karşı hüsnü zanlı görüp de onun bu zannını ve ümidini boşa çıkarmaktan haya eder. Öyleyse Allah'a karşı hüsnü zanlı olun ve O'na yönelin. İmam Cafer-i Sadık aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Allah'a karşı hüsnü zanlı olmak, ondan başkasına ümit bağlamaman ve sadece kendi günahından korkmandır. 3. Ümit iksiri ve kazanma yolları.
Bilesin ki şu iki kişinin öncelikli olarak bu iksire ihtiyaçları vardır. 1. Tamamen ümitsizliğe kapılıp da ibadeti bir kenara bırakan kişinin. 2. Korkuya kapılıp da kendisine ve ailesine zarar verecek oranda ibadette aşırılığa giden kişinin. Bu iki kişi itidal ve vasat olmaktan çıkmış, biri ifrata, diğeri ise tefrite düşmüştür. Dolayısıyla onları vasat ve itidal haline döndürecek bir ilaca ihtiyaçları vardır. Dolayısıyla bunlara ümit aşılanarak yeniden itidal haline getirilmelidirler. Ama günah bataklığına gömülüp de Allah'ın emirlerini çiğnemekte sınır tanımayan insanlara gelince, ümit bu insanlar için öldürücü bir zehir sayılmaktadır. Bu insanların ilacı onlara korku aşılamak ve Allah korkusunu onlarda uyandıracak etkenleri onlara hatırlatmaktır. Ümit iksirini kazanmanın yolu ise iki unsurdan oluşmaktadır. 1. Varlık alemi üzerinde düşünüp onda olup bitenlerden ders çıkarmak. 2. Ümitle ilgili olan ayet ve hadisleri inceleyip üzerlerinde düşünmek. Varlık aleminde olup bitenler üzerinde düşünüp bunlardan ders çıkarmaya gelince, Yüce Allah'ın kullarına dünya hayatında inayet etmiş olduğu nimetlerin çokluğu, herhangi bir şefaatçi olmadan başlatmış olduğu fazl ve ihsanları, hak etmediği halde vaat etmiş olduğu sayısız uhrevi mükafatları, bir talep söz konusu olmadan her iki cihanda insanların ihtiyacı olan nimetleri onlardan esirgemeyişi, rahmetinin geniş olup öfkesini aştığı, kullarına karşı annenin çocuğuna karşı duyduğu şefkatinden daha fazla şefkatli olduğu ve hadislerimizde yer aldığı gibi asıl rahmetinin ahiret yurdunda tecelli edeceği ve dünyada tecelli eden rahmetinden kat kat fazla olacağı ve böyle olan Rabbin kuşkusuz ahirette kullarına daha fazla merhamet edeceği üzerinde düşünmek, kaçınılmaz olarak insanda ümit sıfatının doğmasına ve çoğalmasına yol açmaktadır. Ümit konusuyla ilgili olan ayet ve hadisler üzerinde düşünmek konusuna gelince, bu ayet ve hadisleri inceleyip üzerlerinde düşünmek, özellikle de imamlarımızın, Allah'ın selamı onlara olsun, dualarındaki konuyla ilgili tabirlerini dikkatle inceleyip üzerlerinde düşünmek, bu sıfatın oluşmasında ve büyümesinde çok etkili olabilmektedir.
İmamlarımızdan bize ulaşan bir duada şu tabirler yer almıştır. Allah'ım, sen kitabında af emrini indirip bize haksızlık yapanları affetmemizi emrettin. Biz ise günah işleyerek kendimize haksızlık yaptık. Öyleyse sen de bizi affet. Zira affetmek bizden daha çok sana yakışır. Yine hiçbir yardım isteyeni kapımızdan eli boş geri döndürmememizi emrettin. Biz de senin kapına gelip elimizi açtık. Öyleyse sen de bizi eli boş geri çevirme. Yine elimizin altında bulunan kölelerimize ihsan etmemizi emrettin. Biz de senin köleleriniziz. Öyleyse sen de bize ihsanda bulunup cehennem ateşinden bizi azat eyle. Yine bize muhtaç olan fakirlerimize bağışta bulunmamızı emrettin. Biz de sana muhtaç olan fakirleriniziz. Öyleyse sen de bizden bağışlarını esirgeme. Diğer bir duada ise şöyle yazar. Allah'ım, sen peygamberine şöyle buyurdun. Pek yakında Rabbin sana verecek de hoşnut olacaksın. Allah'ım, hiç kuşkusuz senin Habibin ve bütün mahlukat içerisinden seçmiş olduğun peygamberin ve elçin, ümmetinin bir ferdini dahi azaba tabi tutmana rıza göstermez. İmamlarımızın mübarek dualarında bu ve benzeri tabirlere çok rastlıyoruz. 4. Korku. Korku, insanın gelecekte gerçekleşebileceğini düşündüğü olumsuz bir olaydan ötürü kalbinde oluşan acı duygusudur ve ümitte olduğu gibi korkuda bilgi, hal ve amel olmak üzere üç unsurdan oluşur. Bilgi unsuruna gelince kastedilen şey, kişinin olumsuz olayın oluşmasını sağlayabilecek sebebe dair bilgi sahibi olmasıdır. Örneğin bir hükümdara karşı suç işleyip de onun eline düşen bir kimse suçundan dolayı idam edilmesinden korkarken affedilip kurtulma ihtimalini de verebilir. Ancak idam edilmesine yol açabilecek sebebin büyüklüğüne, hükümdarın öfkeli ve intikamcı bir kişiliğe sahip olduğuna ve kendisinin affedilmesini sağlayacak iyi yönleri olmadığı veya az olduğuna dair bilgisi korkusunu artırırken, aksi yöndeki bilgisi korkusunun azalmasını sağlar. Velhasıl bu durumdaki bir kimsenin korkusunun azlığı veya çokluğu, idam edilebileceğine dair bilgisinin çokluğu ve azlığıyla orantılıdır.
Bu şahsın idam edilmesine yol açabilecek etkenlere dair bilgisi çoğaldıkça, korkusu da o oranda çoğalıp, kalbinde hissettiği acının çoğalmasına, bu husustaki bilgisi azaldıkça da korkusu azalıp, kalbinde hissettiği acının azalmasına yol açmaktadır. Evet, bu bilgi kişinin bir kalbi acı hissetmesine ve korkuya kapılmasına sebep olur. Hal ise işte kişinin yaşadığı bu durumdur. Bu hal kişiyi kendisini affettirebilmek için elinden gelen tüm gayreti göstermesine ve büyük bir azimle bu doğrultuda elinden gelen tüm çabayı göstermesine sevk eder. İnsanın Allah korkusu ise bazen Yüce Allah ve sıfatlarına dair bilgisinden, bazen işlemiş olduğu günahların çokluğundan, bazen de bu iki etkenin birleşmesinden ve kendisinin eksik kusurlarına ve Hak Teâlâ'nın azametine ve ihtiyaçsız olup sorgulanamaz olduğuna dair marifetinden kaynaklanır. Bu sebeple Allah'tan en çok korkan kimse, kendisini ve Allah'ı en çok tanıyan kimsedir denmiştir. İşte bunun için Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve alihi, ben içinizden Allah'tan en çok korkan kişiyim buyurmuştur. İşte bunun için Yüce Allah, kulları içinden ancak alimler Allah'tan gereğince korkar. Kuşkusuz Allah azizdir ve çok bağışlayıcıdır buyurmuştur. Fatir Suresi 28. Ayet. Sonra bu bilinçlenme sonucu oluşan korku ve kalpteki yanma hali kemale erince, kalpteki bu yanma etkisini insanın bedeninde, azasında, sıfatlarında ve davranışlarında kendisini göstermeye başlar. Bedendeki etkisi zayıflamak, renk sararması, gözyaşı ve benzeri şeylerdir. Azada görülen etkisi ise günahlardan uzak durmak, geçmişi telafi edebilmek için ve geleceğe hazırlık yapabilmek için ibadet ve itaatlere özen göstermektir. Bu sebeple gerçek anlamda Allah korkusu taşıyan kişi, gözyaşı döküp de hüzünlü görünen kişi değil de Allah korkusuyla günahlardan uzak duran kişidir söylenmiştir. Sıfatlara yansıyan etkisi ise korku yüzünden nefsani isteklerin nefisten sökülüp atılması, uzuvların kendilerine çeki düzen vermeleri ve zevklerin tatsızlaşmasıdır. Böylece öncesinde kendisi için zevkli olup hoşlandığı günahlar artık onun için zevk veremez ve sevimsiz bir hal alır. Nitekim baldan çok hoşlanan biri önündeki balda zehir olduğunu bilirse artık o baldan hoşlanmaz ve onu yemek istemez.
Bu durumda insanın nefsani istekleri korku ateşinde yanacak, azası gerekli edep ve terbiyeye, kalbi de gerekli huşu ve sükunete kavuşacaktır. Kibir, haset ve kin ondan uzaklaşacak ve bu kimse bütün azmini kulluk yönünde kullanmaya başlayacaktır. Bu durumdaki insan bütün dikkatini kendisini bekleyen tehlikeye verecektir ve ancak bunu düşündüğü için her zaman hal ve hareketlerine dikkat edecek, her anını önceden düşünerek yaşayacak, sürekli kendisini hesaba çekecek, bir an bile nefsini kendi haline bırakmayacaktır. Bütün düşüncelerini, bütün anlarını, konuştuklarını ve bütün yaptıklarını mercek altına alacaktır ve bunun sonucunda içini ve dışını korktuğu şeye göre şekillendirecektir. Bu hal tamamıyla korkuya kapılan kişinin halidir. Korkunun en düşük etkisi ise davranışlarda kendisini gösteren günahlardan uzak durma eğilimidir. İnsanın günahlardan uzak durma haline vera denilir. İnsanın günahlardan uzak durma eğilimi daha şiddetliyse ve kişi şüpheli durumlardan bile uzak duruyorsa, bu durum için takva kelimesi kullanılır. Zira takva sadece günahlardan değil, aynı zamanda günah ihtimali taşıyan durumlardan bile uzak durmak anlamındadır. Bu hal bazen insanları günaha düşmek korkusuyla mübah ve sakıncasız durumlardan bile uzak durmaya itebilir. Buna ise takvada samimi olmak denilir. Takvada samimi olmak haline bir de kişinin yalnızca ve yalnızca Allah rızası yönünde adım atması, ihtiyacının dışında mal biriktirmemesi, fani olan bu dünyaya meyletmemesi ve bir nefesini bile Allah yolu dışında tüketmemesi eklenirse, işte bu halin ismi takvada samimi olmaktır. Bu haldeki bir insan, sıddık makamındaki samimi bir kuldur. Sıddık makamı, takva özelliğini bünyesinde barındırır. Takva sıfatı, vera özelliğini içinde taşır. Vera ise iffet özelliğini içinde bulundurur. İffet ise nefsani isteklerin peşinden gitmemektir. Dolayısıyla korkunun aza üzerindeki etkisi günahlardan uzak durmak ve geçmişi telafi etmek ve iyilikler yönünde çaba harcamaktır. 5. Korkunun fazileti ve korkuya teşvik.
Yüce Allah şöyle buyurmuştur. Kulları içinden ancak alimler Allah'tan gereğince korkar. Fatir Suresi 28. Ayet. Yine Yüce Allah şöyle buyurmuştur. Allah kendilerinden hoşnut olmuş, onlar da Allah'tan hoşnut olmuşlardır. Bu söylenenler hep Rabbinden korkan, ona saygı gösterenler içindir. Beyyine Suresi 8. Ayet. Yine Yüce Allah şöyle buyurmuştur. Rablerinden korkanlar için hidayet ve rahmet vardır. Araf Suresi 154. Ayet. Yine Yüce Allah şöyle buyurmuştur. Şeytan ancak kendi yandaşlarını korkutur. Eğer müminseniz onlardan değil, benden korkun. Ali İmran Suresi 175. Ayet. Yine Yüce Allah şöyle buyurmuştur. Allah'tan içtenlikle korkan öğüt alacaktır. Ala Suresi 10. Ayet. Yine Yüce Allah şöyle buyurmuştur. Artık kazandıklarının karşılığı olarak az gülsünler, çok ağlasınlar. Tevbe Suresi 82. Ayet. Yine Yüce Allah, kalbinde Allah korkusu taşıyan kullarına cennet vaadinde bulunarak şöyle buyurmuştur. Ama kim Rabbinin huzurunda durmaktan korkar ve nefsini heveslerden alıkoyarsa, şüphesiz varacağı yegane barınak cennettir. Naziat Suresi 40 ve 41. Ayetler. Yine Yüce Allah diğer bir ayeti kerimede şöyle buyurmuştur. Rabbinin huzurunda durmaktan korkan kimse için iki cennet vardır. Rahman Suresi 46. Ayet. Yine Yüce Allah diğer bir ayeti kerimede şöyle buyurmuştur. Kuşkusuz görmedikleri Rablerinden korkanlar için bağışlanma ve büyük bir ecir vardır. Mülk Suresi 12. Ayet. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve alihi şöyle buyurmuştur. Hangi müminin Allah korkusuyla gözünden bir sinek kanadı kadar bile gözyaşı çıkıp da yanaklarına süzülürse, Yüce Allah cehennem ateşini ona yasaklar. Yine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve alihi şöyle buyurmuştur. Allah korkusuyla mümin kulun kalbi titremeye başlayınca ağaçtan yaprakların döküldüğü gibi onun günahları da dökülmeye başlar.
Yine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve alihi şöyle buyurmuştur. Göğüsten çıkan sütün yeniden dönüp çıktığı göğüse girmesi nasıl çetinse, Allah korkusundan ağlayan kulun da cehenneme girmesi o kadar çetindir. İmam Cafer-i Sadık aleyhisselam, İshak bin Ammar ismindeki yarenine seslenip şöyle buyurdular. Ey İshak! Allah'ı görüyor musun gibi ondan kork. Kuşkusuz sen onu görmesen de o seni görmektedir. Ve eğer onun seni görmediğini düşünüyorsan kesinlikle kafir olmuş olursun. Seni gördüğünü bildiğin halde yine de günahtan uzak durmuyorsan, bu onun bütün görenlerden daha değersiz ve daha aşağı kabul ediyorsun demektir. Yine İmam Cafer-i Sadık aleyhisselamın şöyle buyurduğu nakledilmiştir. Kim Allah'tan korkarsa Allahü Teala her şeyi ondan korkutur. Kim de Allah'tan korkmazsa Allahü Teala onu her şeyden korkutur. Yine İmam Cafer-i Sadık aleyhisselamın şöyle buyurduğu nakledilmiştir. Allah'ı tanıyan kullar ondan korkar ve ondan korkan kullar dünyayı bir kenara itmek konusunda oldukça cömertleşirler. Yine İmam Cafer-i Sadık aleyhisselamın şöyle buyurduğu nakledilmiştir. Allah'tan korkmak bir tür ibadettir. Yüce Allah şöyle buyurmuştur. Kulları içinden ancak alimler Allah'tan gereğince korkar. Fatir Suresi 28. Ayet. Yine Yüce Allah şöyle buyurmuştur. İnsanlardan korkmayın, benden korkun. Maide Suresi 44. Ayet. Yine Yüce Allah şöyle buyurmuştur. Kim Allah'tan korkarsa Allah ona bir çıkış yolu ihsan eder. Talak Suresi 2. Ayet. Ve kalbinde Allah korkusu taşıyan kişi makam ve şöhret sevdası taşımaz. Yine İmam Cafer-i Sadık aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Mümin kul her zaman iki korku arasında olur. Geçmişte yapmış olduğu ve Allah'ın ondan ötürü ona nasıl davranacağını bilmediği günahının korkusu ve ne yapacağını ve ne gibi günahlar kazanabileceğini bilmediği ömrünün geri kalan bölümünün korkusu. Dolayısıyla mümin korkuyla sabahlar, korkuyla akşamlar ve ancak korku onu ıslah eder.
Yine İmam Cafer-i Sadık aleyhisselamın şöyle buyurduğu nakledilmiştir. Mümin ancak korku ve ümit sahibi olduğunda gerçek anlamda mümin olabilir ve ancak korktuğu şeyden uzak durduğunda ve ümit ettiği yönde hareket ettiğinde korku ve ümit sahibi olduğu söylenebilir. Yine İmam Cafer Sadık aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Mümin kimsenin sanki cehenneme girmek üzereymiş gibi Allah-u Teala'dan korkması ve sanki cennet ehliymiş gibi Allah'a karşı ümitli olması gerekir. Kuşkusuz Allah kulunun sanısının yanındadır. Hayır ise hayır, şer ise şer. İmam Ali aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Mümin kimse iyilerden olsa dahi sabah akşam korku içinde olur. Çünkü her zaman o iki durumun arasındadır. Biri geçen vakti Allah Teala'nın bu hususta ona nasıl muamele edeceğini bilmiyor. Diğeri ise yakınlaşan eceli, ölümüyle nasıl bir sıkıntılarla karşılaşacağını bilmiyor. Bu arada şunu da belirtmeliyiz ki Allah korkusundan maksat, korkunç bir varlığa karşı duyulan korku hissi değildir. Haşa, Allah-u Teala bundan münezzehtir. Hayır, Allah korkusu derken iki anlam kastedilmektedir. Biri, Allah-u Teala'nın azamet ve yüceliğinin tasavvurunun insanın kalbinde yarattığı ürperti halidir ki buna haşyet de denmektedir ve bu büyüğün azameti karşısında duyulan doğal bir histir. Diğeri ise Allahu Teala'nın merhamet ederek kulunu affetmeyip de adalet kurallarını işleterek yaptığı günah ve kötülüklerinden ötürü kuluna hak ettiği cezayı vermesi endişesidir. Yoksa Allahu Teala mutlak güzellik olup sonsuz merhamet ve şefkat sahibidir. Allahu Teala'dan lütuf ve ihsandan, merhamet ve şefkatten başkası beklenmez ve adaleti dışında da korkulmaz. Bunun içindir ki İmam Ali aleyhisselam, korku duyan hiçbir kimse günahından başkasından korkmasın ve hiçbiriniz Rabbinizin zulmedebileceğinden korkmayın, ancak kendinizin zulmedebileceğinizden korkunuz buyurmuştur. Yine velilerin efendisi Hazreti Emirül Muminin Ali aleyhisselamın Hak Teâlâ'ya şöyle yakardığını görmekteyiz. Mabudum, eğer affedersen bu senin fazlındandır ve eğer azap edersen de bu senin adaletindendir. Ey fazlından gayrısı beklenilmeyen ve adaletinden gayrisinden de korkulmayan Rabbim, Muhammed ve ehli beytine rahmetini indir ve fazlınla bize ihsanda bulun ve adaletinle hatalarımızı sayıp hesaba çekme.
Yine o Hazret başka bir münacatında Hak Teâlâ'ya şöyle seslenmiştir. Mabudumuz, Efendimiz, eğer bizi bağışlarsan bu senin fazlındandır. Eğer azap edersen de bu senin adaletindendir. Ey fazlından başkası beklenilmeyen ve adaletinden başkasından da korkulmayan, fazlınla bize ihsanda bulun da bizi azabından koru. Mabudumuz, Efendimiz, eğer sen sadece sana itaat edenlere merhamet edecek olursan, o halde günahkarlar kime sığınacak ve eğer sen sadece sana vefa edenlere ikram edecek olursan, o halde yanlış yapanlar kimden yardım umacak? Evet, Yüce Allah mutlak güzellik olup ancak kerem ve ihsanı ve şefkat ve merhameti beklenen bir varlıktır. Ve onun azameti karşısında duyulan haşyetten başka ondan korkulmaz. Bunun dışında ondan korkmak aslında insanın kendi yaptığı hatalarından korkmasıdır. Nitekim yine velilerin efendisi İmam Ali aleyhisselam bu gerçeğe işaret ederek şöyle buyurmuştur. Dört özellik vardır ki onları kazanmak için develere binip zahmetli yolculuklara katlansanız dahi azdır. Kimse Rabbinden başkasına ümit beslemesin, günahından başka bir şeyden de korkmasın, bilmediği bir şey sorulunca bilmiyorum demekten utanmasın ve bilmediği bir şeyi de öğrenmekten kibirlenmesin. 6. Korku sıfatını kazanmanın yolları. Bilesin ki korku sıfatı ancak Allahü Teala'ya, peygamberine ve onun getirmiş olduğu dinde yer alan ahiret günü ve o günde yaşanacak olan hesap, kitap, mükafat ve cezalarla ilgili bilgilere iman edip kabul etmekle elde edilebilir. Bu bağlamda korkuya ulaşmak için biri diğerinden daha üstün olan iki yöntemden bahsedebiliriz. Bu iki yöntemi iyi kavrayabilmek için şu örneğe dikkat edelim. Evin bahçesinde yalnız başına bulunan küçük bir çocuğu düşünelim. Bu esnada yırtıcı bir hayvan veya zehirli bir yılan bu bahçeye girerse, o yırtıcı hayvanın veya yılanın korkulacak bir varlık olduğuna dair bilgisi olmadığından dolayı çocuğun korkmaması ve hatta elini uzatıp da o yılanı eline alıp oynamak istemesi olasıdır. Ancak aynı çocuğun babası veya annesi yanında olursa ve çocuk baba veya annesinin o anda korkuya kapılıp kaçacak yer aradığını görürse doğal olarak çocuk da korkacaktır. Zira çocuk baba veya annesinin ancak korkulacak bir varlıktan korkacağını bilir.
Bu örnekteki babanın veya annenin korkusu bilinç üzeredir ve onlar o yırtıcı hayvan veya zehirli yılanın ne denli tehlikeli olabileceğini bildikleri için korkarlar. Ancak çocuğun korkusu sadece taklit üzeredir. Zira çocuk babasına ve annesine güvenir ve onların ancak korkulacak bir sebepten ötürü korkuya kapılacaklarını bilir. Bu bilgilerin bir araya gelmesi çocuğu bu yılanın korkulması gereken bir varlık olduğu sonucuna götürür. Ancak çocuk yine de tam olarak neden bu yılandan korkulması gerektiğini bilmez. Bu örnekle yola çıkacak olursak, peygamberler, vasileri ve alimlerin taşıdığı Allah korkusunun birinci türden korku olduğunu ve diğer genel müminlerin taşıdığı Allah korkusunun ise ikinci türden olduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca korkuya ulaşmak için Kur'an-ı Kerim'in ayetlerine kısa bir göz atmak yeterlidir. Derinlemesine bakıldığında aslında Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerin birçoğunun korkutma ve tehdit içerdiğini görmekteyiz. Aslında bu sıralayacağımız birkaç ayeti kerime dışında hiçbir ayet bu konuya değinmemiş olsaydı bile yine de bu ayetler insanın korkuya kapılması için yeterliydi. Yüce Allah şöyle buyurmuştur. Ey cinler ve insanlar! Yakında sizin de hesabınıza bakacağız. Rahman Suresi 31. Ayet. Yine Yüce Allah şöyle buyurmuştur. Kuşkusuz ben ancak tövbe eden, inanan, yararlı iş yapan, sonra da doğru yolu bulan kimseye karşı çok bağışlayıcıyım. Taha Suresi 82. Ayet.